Herkese merhaba arkadaşlar. Biz havalimanına geldik. Şimdi uçak biraz rötar yapacakmış. O yüzden burada bekliyoruz. Ben de salata almıştım. İçecek, salata falan bunları yiyoruz. Birazcık içeride video çekmeye çalıştım. İzin istedim. Çok kısa bir video çekebildim. Onu şimdi koyacağım izlemeniz için. Ama genel olarak havalimanının kendisinden izin almanız gerekiyor bunun için gibi bir şey söylediler. Dolayısıyla çok videom yok. Türkiye'ye geldiğimizde <laughs> çekiyor olurum. Herkese bir sonraki günden günaydın. Şu anda İstanbul'dayız. Nihayet geldik. Dün biraz uçağın inişi biraz sıkıntılıydı. Ama onun dışında bir sıkıntı, bir sorun yaşamadık. Toplamda evden eve, Amsterdam'dan Türkiye'ye gelip ve tekrar eve girene kadar Ve toplu taşıma araçları kullandık. Son bir küçük kısa mesafe için taksi kullandık. Toplam 11,5 saat sürdü. Biraz yorulduk ama epey uzun bir yol oldu çünkü. Ama nihayetinde evdeyiz. Dün çok geç bir saatte geldiğimiz için, yorgun olduğumuz için çok bir şey de çekmedim. Bugün artık enerji doluyuz. Kalktık, güzel sabah anne börekleriyle kahvaltımızı yaptık. Birazdan AVM'ye çıkacağız. Birkaç bir şey alacağız. Yarın da arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Sadece hava biraz kötü gibi ama umarım düzelir. Şimdilik hoşça kalın diyeyim. Görüntülerle sizi baş başa bırakayım. AVM'ye geldik. O kadar uzun zamandır AVM, böyle büyük büyük AVM görmemiştim ki. Güzel oldu. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kar var. Bu karda kışta AVM'ye gitmiştik. AVM'de birazcık alışveriş yaptık. Yemek yedik, çıktık. Biraz yürüyerek şimdi eve geldik. Aslında eve geldik sayılır. Burada hemen bir künefe yiyeceğiz. <laughs> Çok inanılmaz kar yağıyor. Künefe yiyeceğiz. Ondan sonra eve geçeceğiz. Çok güzel geçti. Birçok eksiğimizi aldık, hallettik. Ama şu an donuyorum yani. Gerçekten tadını çıkaramıyoruz İstanbul'un. Gerçekten. Sadece size göstermek istedim. Nereye gitsek orayı mahvediyoruz gibi hissediyorum artık. Şu kara bakın. <laughs> Şu an Amsterdam'daki hava sıcaklığı 14 derece. Ve ben burada tipideyim. Günaydın. Bugüne de AVM'de girdik. <laughs> Ama dün böyle çok biraz kısa tutmuştuk AVM turunu çünkü annemizin yorulduğunu düşünmüştük. O yüzden birazcık birkaç işimizi bıraktık. Bugün şimdi ben AVM'ye geldim. Buradan Kazlıçeşme durağından aktarma yapacağım ve arkadaşımla görüşeceğim. Bugün iki arkadaşımla görüşeceğim. Alper de iki tane arkadaşıyla görüşecek. Akşam yine bir arkadaş turu yapacağız. Henüz annemi görmedim. O yüzden yarın için heyecanlıyım. Nereden çıkacağım? Yarın için çok heyecanlıyım. Hala görmedik. Aslında gidip bir görebilirdim. Ama hani zaten gideceğiz. Bir de ben biliyorsunuz daha önce bir kere gelmiştim. Sonra bu sefer Alper gelmek istiyordu. Ben kendimi plana dahil ettirdim. Ve dedim ki geçen sefer ben annemi gördüm ama sen görmedin. O yüzden istersen senin annenle kalalım. Hani senin annenle vakit geçirmen daha önemli. Çünkü ben zaten kısa da olsa bir hasret gidermiştim.
O yüzden anneme şu an için henüz gitmedik. Ama yarın gidiyoruz. Şimdi beraber gezelim ama bu fiyatlar ne olmuş yani? Evet tamam çok artmıştı, herkes söylüyordu. Ama burada kendim görünce ya bir koli bandı, hani ağzımı bantlayıp susayım demek isterseniz bir koli bandı 25 lira. İnanamıyorum. Dün böyle tesadüfen Migros'ta denk geldi de gördüm. Ağzınızı bile bantlamaya izin yok diye düşünüyorum. Bilemiyorum, siz ne düşünürsünüz? Çok para. İnternet paketi aldım kendime. Bir aylık faturasız 52 lira. İyiydi bence, o kadar pahalı değildi. Annem daha fazla ödüyor galiba şu anda. Onlara da bakmamız lazım. Yapılacak o kadar iş var ki aslında. İnternet paketleri, evin interneti. Onların işte bankada şunu yapamadım bu nasıl olacak dediği şeyler. Hepsine bakmamız lazım ama <clears throat> zamanımız çok kısıtlı. Şu markaya hiç Amsterdam'da da girmedim. Burada da girmedim. Böyle beni aşar gibi geliyor sanki. Çok pahalı bir markaymış gibi geliyor. Hiç bilmiyorum. Öyle. Ondan sonra fiyatlar çok pahalı. İnsanlar nasıl geçiniyor gerçekten bilmiyorum. Para çekiyorsun ve bitiyor. Çekiyorsun ve bitiyor. Gerçekten anlamadım neden. Şimdi şurada İpek Yol var. Ona bir gireceğim. Adil Işık var. Burada Zara Mango'lar var mı bilmiyorum. Onlara bir bakarım. Aradığım şeyi bulursam alacağım. Görüşürüz. Burada istediğim hiçbir marka yok. Ve ya inanılmaz ama indirimdeki kazaklar 450 liradan başlıyor. Yazık yani. Yazık. Neyse. Şimdi LC Waikiki'ye gireceğim. Şimdi Kadıköy'e geldim.
Işığın yanmasını bekleyin.
Tamam, bekleyeceğim.
Lütfen şimdi geçebilirsiniz.
Şimdi şöyle ki AVM'den çıktım çünkü aradığım hiçbir marka yoktu orada. Kadıköy'e geldim. Zaten arkadaşlarımla da burada buluşacağım. Bu Mango vardı diye hatırlıyorum. Bir oraya gideceğim. Dün bu arada neler yaptık? Alper'in gözlüğü kırılmıştı. O gözlük kullanıyor. Ona gözlük siparişi verdik. Gözlüğü, camı falan alacağız birkaç gün içinde. Sonra bana internet yükledik. Ona lens siparişi verdik. Lens suyu söyleyeceğiz sadece bir tek. Bu yollar niye böyle oldu?
Böyle bu birkaç işimizi hallettik. Birkaç bir şey aldık. Ondan sonra yemek yedik falan. Çabucak geçti gün. Bir de zaten öğlen dinlenmiştik. Öğleden sonra çıkmıştık. O yüzden hızlıca geçti, bitti. Şimdi arkadaş günü. Ama şunu söyleyeceğim. Mesela anlamadığım bir şey var. Mesela sandviç Simit Sarayı'nda 16.25. Yani insan üzülüyor yani. Nasıl alacak bu millet? Bilmiyorum. Mesela şu an Kadıköy boş. Tamam soğuk ve pazar ama yine de boş. Bence bu kadar boş olmazdı. Şimdi birazcık beraber turlayalım. Yüzlük rakı 370 lira olmuş. Yüzlük açtırsan 370 lira. Çok soğuk ya. Şu anda böyle geziyor gibi görünüyorum ama böyle eğlenceli, keyifli gibi. Arka tarafta ellerim donuyor şu an kamerayı tutarken. Size söylemiş miydim ben bir süre burada Kadıköy'de yaşamıştım. Çok kısa bir süre. Değişik bir tecrübe. Oda kiralamıştım. Bir kızın bir odasını. Hemen burada Kadıköy Barlar Sokağı'nın bitiminde. Öyle. Öyle bunu söylemek istedim sadece. Buraya gelince hep o günleri hatırlıyorum. Burada yaşadığım o dönemi hatırlıyorum. Burada anım bu kadardı. Acaba Mango nerede kaldı? Ay şurası Mango. Buraya kadar da geldim ama Mango kapandıysa hiçbir şey demeyeceğim. Kapandıysa bile başka yere taşınmıştır herhalde. Baksanıza her yer kapalı ya. Ve insan yok sokakta. Şuraya bakın. Neden bu kadar az insan var acaba sokaklarda? Ve neden mağazalar kapalı? Çok anlam veremedim. Burada Mango vardı, DeFacto olmuş. Ben boşuna mı geldim o zaman diye düşünüyorum şu anda. Neyse Defacto'ya girelim o zaman.
Ne kadar ciciymiş bunlar. 350 lira diyor. Çok şey de güzel. Tam böyle yağmurluk. Beğendim ben bunları. Şunlardan da, şu deri gibi olan montlardan da almayanı dövdüler bu sene. Bu da tatlışmış. Kot ceket tam mevsimi de geldi. Aradığım şeyi buldum ama baskısı var önünde. Yani şöyle sade bir şey olsaydı. Sadece şundan arıyorum yani. Hiçbir şey yok. Defakto bitmiş. Hiçbir şey yoktu. İki küçük kadın katı var. Hiçbir şey yoktu. Şimdi mango, büyük bir mango vardı. Çok katlı. Bir onu bulacağım. Bulamazsam gidip bir yerde oturacağım artık. Arkadaşımı bekleyeceğim. Aslında takı da bakacağım. Ama o girdiğim yerde takı, her yer o kadar kapalıydı ki takıcı açık mı kapalı mı onu bile görmedim. Günaydın. Yine bugün pazartesi ve sokaklardan sesleniyorum size. Çünkü neden? Yine bir işim var. Onu halledeceğim. Dün arkadaşımla buluştuk. Harika bir gün geçirdik. Saatlerce dışarıda oturduğumuz için soğuğu fark etmedik. Çok güzel vakit geçirdik. Ama akşam artık kalkarken ne kadar donduğumuzu fark ettik. Neyse, neticede güzel bir günde olsun. Bugün ancak çözüldüm gerçekten. <laughs> Sabah kalktık, kahvaltı yaptık. Herkes işlerinin peşine koşacak. Benim için şimdi okula gitme zamanı. Çünkü nihayet Türkiye'm. <laughs> Türkiye'de bir CD bulduk ve CD zarfı bulduk. Çünkü zarfla istiyorlar. CD zarfını da bulduk. Şimdi geliyor. Ya bu arada o kadar güzel bir şey oldu ki böyle her şey yolunda, böyle tıkır tıkır tren geliyor, ondan iniyoruz, işte Marmaray hemen geliyor. Bir şekilde hemen böyle, aha bir tek taksi. Her zamanki gibi taksiciler, taksi bulamadık doğru düzgün. O kadar. Yani böyle dün böyle güzel geçti. Başka hiçbir şey yapmadım. Eve geldik. Akşamında da Alper'in arkadaşlarıyla aslında görüşecektik. Ama şöyle, ben çok inanılmaz üşüdüğüm için kendimi iyi hissetmedim. O yüzden çıkmadım. O arkadaşlarıyla çıkmış oldu. Ama arkadaşlarla tekrar görüşürüz zaten. Öyle. Bana ne olur Marmaray'ın nasıl 5.48 olduğunu açıklasın. 5.48. Ben öğrenci kartı basıyorum. Hala öğrenciyim. Şu an gidince artık öğrenciliğimi bitireceğim. Acaba öğrenciliğim bitti mi yoksa kartta? Neyse, 5.48. Çok para yani. Lütfen bunu bana biri açıklasın.
Biri de fakülte kütüphanesinin nerede olduğunu açıklarsa çok güzel olur. Neyse. Geldim şimdi. Beyazıt'tayım. <laughs> Abi onu çekiyorum zannedip bana el salladı. Şöyle falan yapıyor. <laughs> Peki. Yanlış yere dönmüşüm. Şimdi tam tersi yöne döneceğim. Eğer yetişemezsem tam yarım saatim var. Yetişemezsem 12'den sonraya kalacak. Burada bekleyeceğim. Ve annemi de daha geç göreceğim mesela. Şimdi öteki tarafa doğru gidiyorum. İnşallah 12'den önce yetiştiririm de beklemem ya. Çünkü bir tane oraya, bir tane oraya, 3 tane yere vereceğim toplamda. Of. Biraz koşayım ben. Bu arada adeta Amsterdam'dayım. Henüz Türkçe konuşan bir insana rastlayamadım burada. Baya baya bildiğin Ruslar falan bir sürü millet var. Anlamıyorum çünkü gözlüğü falan. Böyle de bir insan ayrımcılığı yaptım ama. Yani Türk yok şu anda bulunduğum yerde. İnsanlar hiç Türkçe konuşmuyorlar. Okulu bulamadım, hala yürüyorum. Kütüphaneyi şu arkada geri dönüyorum arkadaşlar. Çünkü kütüphane yıkılmış. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bakmam lazım. Çok geç kalıyorum. Geldiğim yola 2 kat yürüyeceğim şimdi geri. Çünkü inşaat yapılıyormuş. Yıkılmış bina. Zaten yanlış yeri gösteriyormuş Google. O yüzden benim merkezin oraya gitmem lazım. Tekrar buraya aşağı inmem lazım. Tekrar sonra oraya gitmem lazım. Çok yoruldum. Az önce her şey yolunda gidiyor mu demiştim ben sanki size. Şu yapılara bakar mısınız ne kadar eski diye. Arkadaşlar merkez kütüphanede yıkılmış. Yani birileri kütüphaneleri çalmış. Yok yerinde. Şu anda yok. O da nerede onu da bilmiyorum. Yani tez yazmak bir dert. Teslimi bir dert. Hani mesela mail atsak. Hani 2022 falan. Arıyorum kütüphane nerede <laughs> diyorum. Yok diyorum. Alo 1968 mi? 2022'den arıyorum sizi. Neredesiniz yani? Şuraya bakın. Bu da inşaatı çevrelemek için ne kadar güzel bir yöntem. Okula gidiyorum şu anda yani. Ne yapacağım bilmiyorum yani.
Çok stresli. Ve çok yoruldum. Ve üşüdüm. Neyse şuradan sütleri yiyeyim bari dönüşte. Ne kadarmış? Ne kadar sütleri acaba?
10 lira efendim.
Of. Tamam.
6-7 liraya gelişi var burada. Çok pahalı.
Doğrudur, doğrudur. Ne bu böyle arkadaş ya? Okula nereden gireceğim ben? Okula giriş yok. Neyse. Allah'ım dilime eşek arıları soksun ya. Her şey yolunda gidiyor dedim ya. Ay. Şimdi şu okuldaki güvenliklere bir sorayım. İki kütüphaneyi de götürmüşler yerinde. Yok, inşaat var. İnsan Google'a yazmaz mı ya? Bu kadar mı? Teknoloji dışısınız ya. Şuranın rezilliğine bak. Ta ben okurkenden başladılar yapmaya buraları. Covid oldu. Covid bitti. Savaş çıktı. Hala yapıyorlar. İşte şöyle. Şöyle bir çıkalım. Çok yoruldum, şu binaya bakın. Ay bina değil de işte. İşte okuluma geldik. Kapatayım şimdi. Şunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok ama şurada şöyle büyük bir eski bir yapı olduğunu düşünüyorum. Böyle içerisi. Şu anda Merkez Kütüphanesi'ne gidiyorum. Yıkılmış, başka bir yerde bir prefabrik varmış, oradaymış falan. Ama yetişemeyeceğim yani. Taşındıkları için. Ne yazık ki. Ama olsun, bir yerde oturup bir kahve içerim. Vardır bir hayır diyorum. Dinlenirim. Buralarda takılırım. Karmaşık. İşte böyle. O yüzden geç kaldım. Biraz erken çıksaydım. Biraz da Google'ın tabii ki azizliğine uğradım. Bakalım 200 metre dediler. Ben asla bilmiyorum metre hesabı kaç oluyor diye. Ben etrafa bakarak olacağım. Bir bulayım da sonra gider kahve içerim diye düşünüyorum. Şu sokağa bakın, denize çıkıyor.
Prefabrik deyince aklıma böyle bir şey gelmemişti ama burasıymış. Bir bakalım, belki içeride birileri vardır. Geç kaldım ama. Sultan II. Beyazıt'ın defterdarının türbesiymiş burası. Demeyeceğim. Şurada da şöyle mezarlar var bakın. Görüyor musunuz? Bu mezarların mezar taşlarına göre kimin hangi kıdemde olduğu belli oluyormuş ya. Bunlar acaba kıdemsiz miydi? Düz asker bunlar. Asker de değil de. Ha, şu kovuklular var şurada. Yani işte burası tarih. Bu tarihi 1948'den kalma şeyler, çeşme, binalar falan. Bayağı tarih tarih yani burası. Tabii çok bakımsız. Önce parayı mı atıyorduk acaba? Önce parayı mı atacağım? Ay. Allah. Açık çay. Fiyat 1 1.75. Aa, zam gelmiş bakın. Görüyor musunuz? Açık bir çay alıyorum şimdi. Çayımı içtim. Her yer inşaat ya. Şimdi enstitüye geldim. Yazdım bizimle ilgilenen öğrenci işlerindeki beyefendiye. Hemen söyledi tamam gelin diye. Daha öğlen arası bitmedi ama onu da hallediyorum. Şimdi binaya gireceğim. Ben çok duyguluyum şu anda. Kendimi zor tutuyorum ağlamamak için. O kadar duygusalım ki şu anda. Sonunda mezun oldum. Diplomamı aldım geçici de olsa. Çok duyguluyum, çok mutluyum. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Çok zordu, çok stresliydi. Ve bazı sıkıntılar yaşadım. Tezimi YÖK'e bildirmemişlerdi. Ben bir yandan tez yazarken aslında benim tez yazdığımı, öğrenci olduğumu kabul etmemişlerdi. O kadar zor bir süreçti ki. Ve bunların hepsini uzaktan halletmeye çalıştım Hollanda'dayken. Şimdi bitti, tamamen bitirdim artık. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Çok mutluyum. Okuldan çıktıktan sonra aşağıya doğru yürüdüm ama otobüs duraklarını değiştirmişler. Ben de bir tane şöyle köz mısır aldım. 15 dakika yürüme mesafesindeymiş. Oraya yürürken mısırımı da yiyeceğim. Otobüse bineceğim, eve gidiyorum. Günaydın. Bugün güne şöyle bir Test yaparak uyandık. Testimiz negatif ama biz yine de yapmak istedik çünkü insanlarla görüşüyoruz. Kimseye riske atmak istemedik. Alper biraz rahatsız olduğu için ve rahatsızlığını bir türlü geçiremediğimiz için testi yaptık ama negatif. Neyse ki bir problem yok. Biraz dinlenmesi lazım çünkü üşüttü. Ben de çok üşüdüm. O da çok üşüdü. Özellikle havalimanından indikten sonra, çıktıktan sonra. Ama her şey yolunda. Anneme geldik. Dün biliyorsunuz geçici diplomamı aldım. Sonrasında anneme geldik. Ve dün bütün gün hasret giderdiğimiz için sohbet, muhabbet. Şu anda da duyduğunuz üzere mutfaktan sesler geliyor. Çünkü kahvaltı yapacağız. Bugüne uyandık. Bugün de akrabalarımızla görüşeceğiz yine. Bizi ziyarete gelmek isteyenlerle. O yüzden bugün de yine yoğun bir gün olacak bizim için. Video çekemeyebilirim ama zaten buraya kadar bence video çok uzun bir video olduğu için ben kapatmak için bugün kamerayı elime aldım. Yine size bir masa gösterip kapatayım. <laughs> Geçen sefer de öyle olmuştu. Bu da burada bir gelenek gibi oldu ikinci kere. Akabinde de bu videoyu kapatmış olalım. Buraya kadar izlediyseniz ne yazacağınızı siz bilebilirsiniz, <laughs> bilmiyorum. Bu haftanın konusu olmadığı için bir parola da yok. O yüzden istediğinizi siz yazın aşağıya. Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.